Ahşap'tan herkese merhaba. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bugün almış olduğumuz çamaşırlığın beraber kurulumunu yapacağız. Şöyle iki adet boyumuz mevcut. Hani bu üründen ürüne de değişiyor. Şu e, aldığımız çıtalar parça şeklinde de gönderilebiliyor. Bu şekilde toplu da gönderilebiliyor. Ee, ilk önce tamam. Şu şekilde kurulumuna geçelim. Düz bir zeminde bir adet rafımızı alıyoruz. Matkap yardımıyla. Vidaları size zaten poşette pakette gönderiyoruz. İçinde iletişim numaramızı bırakıyoruz herhangi bir problem karşısında. Üstünü şu üç delik bu tarafa gelecek şekilde, bizden tarafa gelecek şekilde karşılaştırdığımızda üstü o taraf oluyor. Şöyle. Şu ürünün dayaması için altına gelmiyor. Bu bilginiz olsun, hani aklınız karışmasın. Şu ürünün dayaması için değil, e, altına gelmiyor. Buraya da olabilir, farklı bir yere de olabilir. Ortalı bir şekilde şöyle e, vidayı şu raf ile ortaladığımızda zaten otomatikman ortasına deldiğimiz delik sayesinde gidiyor. Şu birinci rafımız. İkinci rafa geçiyoruz. İki tane vida. Şu aşamaya da dikkat edersek. Evet. Ee, ikinci şeye geçelim. Hani ürün biraz daha e, daha toplu durur. Üçüncüden önce bir saniye.
Üçüncü rafımızda e, ilk başta söylemeyi de unuttum. Şimdi ürünümüzün arka tarafı bu taraf, üst tarafı bu taraf, pürüzsüz olan taraf. Çıtalarımız sonradan ürün güncellemesi olacak, değişecek. Hani aklınıza takılan bir soru olursa yine yanıtlarız. Şu şekilde çapraz bir şekilde, zaten ölçüler hep sabit olduğu için rahat bir şekilde oturuyor. Ortalayarak, şu kısmı da düzleyerek. Ee, yanlışlıkla dikkat edelim. Ee, aklımdaki onu da söyleyeyim. Vida atarken hani şu şu çıtaya atmaya özen gösterelim. Şu aradan gittiğinde e, şu şunu açabilir, şunu kaldırabilir. Sorun yaşarsınız. Evet, ürünümüzün kurulumu bu şekilde. Ürünü ayaklandıralım. Bizim zeminimiz biraz şey, betona da indireceğim ama ürünümüz e, burada daha düz durduğu için şu şekilde bir duruş var. Herhangi bir sallanması vesairesi yok. Ürünümüz bu şekilde bir görünüm var. Şu şekilde. Hatta ben tabi yer zemin düzgün olmadığı için biraz daha şey olabilir. Şu şekilde. Ya da bunun gibi bir sürü şey koyabiliriz. Taşıyabilir. Ee, attığımız vidanın kalınlığından dolayı, kullandığımız malzemenin kalınlığından dolayı herhangi bir e, yükte bir problem yaşamazsınız. Ürünümüz bu şekildedir. Kurulumu da bu şekildedir. Ee, herhangi bir sıkıntı karşısında ilk başta dediğim gibi e, numaramız olan videomuzu nasıl bulabileceğiniz bir açıklama bırakıyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.